Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da SolidWorks 2021'in arayüzünden bahsedeceğim size biraz. Şimdi ilk başta dosyayı nasıl açıyoruz ya da nerelerden açıyoruz ona bir bakalım. Şimdi dosya açmanın birden fazla yöntemi var. Mesela birincisi, dosyaya gelirsiniz. Bakın şurada yeni var. Yanına da kısa yolunu yazar. CTRL N, CTRL New'den gelir. Buna bir kere tıklarsanız karşınıza şu pencere çıkar. Burada bir parça çizebilirsiniz. Çizdiğiniz parçalar için bir montaj dosyası açabilirsiniz ya da montaj sayfası açabilirsiniz diyelim. Ya da bir teknik resim sayfasına kolaylıkla girebilirsiniz. Sadece burada yapmak istediğiniz işlemi seçip altta tamama basarsınız ya da çift tıklayarak da girebilirsiniz. Bu birinci yöntemiydi. İkinci yöntemi şuradaki boş sayfaya tıklamak. Bakın altına da zaten yeni belge oluşturur diyor. Buraya da tıklarsanız yine aynı pencereye ulaşırsınız. Dediğim gibi buradan parça mı yapacaksınız, montaj mı, teknik resim mi? Onu artık siz kendiniz belirleyeceksiniz. Tekrardan çıkıyorum. Diyelim ki yeni bir parça çizmeyeceksiniz de mevcut olan bir çiziminizi, bir montaj parçanızı ya da bir teknik resminizi açacaksınız. O zaman da yine dosyaya gelirsiniz. Bakın aç derseniz yanında da kısa yolu vardır CTRL-O. Buradan istediğiniz bir parçayı seçerek ya da istediğiniz bir yere de gidebilirsiniz. Aç derseniz açar. Aynı şeyi buradan da yapabilirsiniz. Direkt tıklarsanız yeni bir sayfa ama yanındaki imlece tıklarsanız, pardon burayı karıştırdım. Şuraya tıklarsanız da mevcut bir sayfayı açmaya, bir montajı, bir teknik resim açma sayfasına yönlendirilirsiniz. O zaman şimdi herhangi biriyle açalım. Hatta klavyeden CTRL N derseniz de buna ulaşırsınız. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bu sayfadan sonra diyelim bir parça sayfasına geçiş yapacaksınız. Parçaya tıklayıp tamam derseniz sizi parça sayfasına yönlendirir. Şimdi kapatalım. Tekrar geliyorum. Şimdi buradan açacağım. Tıkladım. Yine parça açacağım. Çift tıklarsanız da yine bu sayfaya yönlendirilirsiniz. Şimdi tekrar burayı kapatacağım. Bir yere atladım. Orayı göstermek istiyorum. Yine yeni bir parça sayfasına geldim. Şimdi bu ekranda çalışıyoruz ya, bu acemi kısım aslında. Bir de bunun gelişmişi var. Gelişmişte değişen ne var derseniz, burayı daha küçük bir pencereye alıyor. Bir de MBD uzantısı var. Bu MBD'de de size özel antetli teknik resimler sunabilir. Yani atıyorum bir firmada çalışıyorsunuzdur. İşte firmanızın logosunun olduğu bir antetli teknik resim oluşturacaksınızdır. Onları da burada görüntüleyebilirsiniz. Şimdilik biz acemide kullanalım. Parça sayfamızı açalım. Biraz da oradaki arayüze bakalım. Şimdi açılır açılmaz böyle bir arayüzle karşılaşıyoruz ama bunu kişiselleştirebiliriz. Dilim sürçüyor. Kusura bakmayın arada.
Şimdi biraz kişiselleştirme işlemi yapacağız demiştik. Şimdi onun nereden yapılacağına bakalım. Şimdi açtınız, herhangi bir yere tıklamadan gelip şurada sağ tıklayıp kişiselleştir komutuna girelim. Karşımıza şöyle bir pencere açıldı ve şuradaki toolbar'a bakın, bir sürü ikon geldi. Yani ikon demeyelim de aslında bir sürü başlık geldi. Hepsine değineceğiz. Şimdilik mesela diyelim ki çok kullandığınız komutlar var. Yani sürekli elinizin altında olmasını istediğiniz komutlar var diyelim. Şimdi komutlara bir bakalım. Mesela derseniz ki işte ben saç levhada mesela şuradaki kalıp aracını çok kullanıyorum. Bunu tutup buradan sürükleyip şuraya bırakarak buna direkt ulaşmanızı sağlayabilirsiniz. Ya da işte referans geometriye geldiniz diyelim. Referans geometride de ne olsun diyelim. Ben koordinat sistemini sürekli atıyorum dersiniz. Koordinat sistemini getirip şuraya sürükleyip bırakabilirsiniz. Diyelim ki istediğiniz her şeyi buraya koydunuz. Artık burada işleminiz bitti. Bakın bu arada buradaki başlıklar bayağı fazla. Ve hangisinin üzerine gelirseniz bir açıklama yapılır. Konuşamadım, yapılır. Mesela şuraya geldiniz. Neymiş? SolidWorks'a hoş geldinizdeki kutucuk. İşte mesela montaja gelelim. Bu neymiş mesela? Esnek veya katı. İşte ne işe yaradığını da alttaki pencerede ufak ufak size anlatır. Diyelim ki taşıyacağınız her şeyi taşıdınız. Tamam diyerek buradan çıkarsınız. Ve artık istediğiniz ve ulaşmak istediğiniz şeyler burada olur. Diyelim ki artık şurası çok kalabalıklaştı ve bazı komutları artık kullanmayacaksınız. Peki bunları ne yapacaksınız? Yine aynı işlemi uygulayacağız. Kişiselleştir diyorum. Biz bunları nereden çağırmıştık? Komutlardan çağırmıştık. Geliyoruz şuraya. Komutlara geldim. Şimdi ben bunları yerine bırakmayı istiyorum ama atıyorum ben bunları nereden çağırmıştım? Hangi başlık altındaydı? Onları bir daha tek tek arayacak mıyız? Elbette ki hayır. Mesela ben birini montajdan çağırmıştım. Yok, birini saç levhadan çağırmıştım. Pardon. Saç levhadan neyi çağırmıştık? Kalıp aracını çağırmıştık. Ben bunu getirip çizime atarsam ne olur diye bir bakalım. Tutup çekip getirip çizimin içerisine bırakıyorum. Bakıyorum şurada hiçbir <coughs> çok pardon. Burada hiçbir komut, yani o demin bıraktığım komuta benzer bir ikon yok. Peki bu nereye gitti? Kayıp mı oldu? Hemen bir saç levhaya geliyorum. Bakın gelip burada yerini almış arkadaş. Yani buradaki amaç şu aslında. Bunlardan kurtulmak istediğinizde herhangi bir yere bırakmanız ondan kurtulmanıza yeterli olacaktır. Ve çektiğiniz ikonu hangi başlık altında çektiyseniz buraya getirip bıraktığınız ikon yine aynı başlık altında kendisine yer edinecektir. Mesela tekrarlayalım. Bakın araçlardan şu ben manyetik montaj ilişkisini çekiyorum. Daha sonra teknik resimin içine atıyorum.
Bakın buraya gelmedi. Dediğim gibi bulunduğu başlığa geri döner. Sizin ekstradan getirip ona koymanıza gerek yok yani. Yine işlemlerinizi bitirdikten sonra tamam deyip buradan çıkış yapabilirsiniz. Şimdi bu pencereyi biraz daha inceleyelim. Bakın en başa geliyorum. Araç çubuklarına bakacağım. Şimdi bu araç çubuklarını biraz inceleyelim. Şimdi şu sağ tarafa bir bakın. Şurada bir simge boyutu ikonları var. Bunlar ne demek? Onlara biraz bakalım. Şimdi şu anda bu seçili. Hemen yanındakine tıklarsam bakalım neler oluyor. Bakın bunu tıkladığım anda şunların daha da büyüdüğünü gördünüz. Şimdilik tamam diyorum. Diyelim çok daha büyük görünsün istiyorsunuz. <clears throat> Bu bir tercih sebebidir. Tercih meselesidir. <clears throat> Çok pardon. Şuna tıklarsanız bakın ikonların daha da büyüdüğünü göreceksiniz. Ya benim için aslında ideal boyut budur. Çünkü ben o kadar büyük görmek istemiyorum. Aslında benim çizim yaptığım alanın büyük olması benim için daha uygun. Ama tabii dediğim gibi bu tercih meselesidir. Buradaki simge boyutunu burada ayarlayabilirsiniz. Daha büyük olmasını istiyorsanız daha büyük modda da kullanabilirsiniz. Bir altına inelim. Bakın bir altında araç ipuçları diye bir başlık var. Şimdi altında da 3 tane size tercih sunuyor. Diyor ki hangisini isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Resimli büyük araç ipuçları, resimsiz büyük araç ipuçları ve küçük araç ipuçları diye. Önce bunu bir deaktif edelim. Bakalım bunun ne olduğunu önce anlayalım. Şimdi bu ne demek? Bakın geliyorum loft'un üzerine. Herhangi bir açıklama yok. Hangisine gelirsem geleyim bir açıklama göremiyorum. Bu komutların bir fragmanı diyebiliriz. Şimdi burayı tekrardan aktifleştiriyorum. Şimdi gelelim mesela radius'e geliyorum. Bakın ne diyor? Radius'un açıklamasını yapıyor. Diyor ki bir katıda ya da yüzey unsurunda bir ya da daha çok kenar boyunca yuvarlanmış bir iç ya da dış yüzey oluşturur. Radius boyutu sabit ya da değişken olabilir. Radius tipini seçmek ve bu tipe uygun seçenekleri ayarlamak için Radius Property Manager'ını kullanın diyor. Yani bu benim halen daha kullandığım bir şeydir. Yani ben hiçbir zaman bunu deaktif etmem. Bazen hani isimleri karıştırabiliyorsunuz. Hani şeklinden çıkarabilirsiniz. Ya da diyelim dediğim gibi aklınız karışır. Şöyle üzerine tutarak neler yapabileceğinizin dediğim gibi bir ön izlemesini buradan görebilirsiniz. Bu yüzden bunun açık olması sizin her zaman avantajınıza. Şimdi bir de şu sol taraftaki Command Manager'ın ne işe yaradığına bir bakalım. Mesela çok istediğiniz, çok kullandığınız şeyleri buraya tikleyerek görmek istediğiniz alanlara koyabilirsiniz. Mesela kalıp araçlarını çok kullanıyorsunuzdur diyelim. Bakın kalıp araçlarına bir tik koyuyorum. Bu arada ekranın sol tarafına bakın. Yeni ikonlar geldi. Mesela bir de neyi koyalım?
Diyelim 2B'den 3B'ye. Bunu da çok kullanıyorsunuz. Bakın buna da tıkladığımda yine bir pencere, bir ikon sütunu daha geldi. Başka ne yapalım? Mesela hizalayı kullanacaksınız. Bakın bir pencere daha açıldı şuraya. İşte görünümü kullanıyorsunuz. Geldi. Şimdi bunu kapatıyorum. Çünkü çok fazla gitmesin. Burada bir şey daha göstereceğim. Almak istediklerinizi aldınız. Tamam diyorsunuz. Şunların bir güzelliği daha var. <clears throat> İstediğiniz yere çekip bırakabiliyorsunuz. Bakın ben çektim diyelim, ben bunun burada durmasını istiyorum. Olur ya, belki ben öyle karışık seviyorum. Burada dursun istiyorum. Bunu çektim, şuraya koydum. Sonra dedim ki yok ya, burada güzel olmadı. Üzerine çift tıklayarak bunun için en uygun alana onu yerleştirebilirim kolaylıkla. Bakın üzerine çift tıklamam onun için en uygun alana gitmesini emretmek demek aslında. Diyelim bunları aldınız. Bir tasarımınızda kullandınız. Artık bunlara bir süre ihtiyacınız olmayacak diyelim. Bunların şuradaki çarpılarını basarak bunlardan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Şimdi bir şey daha yapalım. Yine kişiselleştire geldim. Command Manager'dayım. Ben diyorum ki bunların hepsi olsun. Çünkü ikonlardan diyelim çıkaramadım. Hangisinin işime yarayacağını bilemedim. Hepsini seçtim. Bakın ekrana çok kalabalıklaştı artık. Bir yerden sonra öyle oldu ki. Buradaki pencereye olan hakimiyetimi yitirdim. Bakın her yerde bir ikonlar var. Ekran çok karışık hale geldi. İşin içinden çıkamıyorum şu anda. Ne yapacağız peki? Hepsinin tiklerini kaldıracak mıyız? Hiç uğraşmanıza gerek yok. Aşağıya geliyorsunuz. Varsayılanları sıfırla diye bir tuş var. Buna tıkladığınız anda bir küçük uyarı penceresi çıkacaktır karşınıza. Diyor ki tüm araç çubuğu özelleştirmelerini fabrika varsayılanlarına gerçekten sıfırlamak istiyor musunuz? Bu ne demek aslında? Şu an bu pencereyi açtınız ya. Bu pencerede yaptığınız değişiklikleri diyor sıfırlamak istiyor musunuz? Evet diyorum. Bakın ekrana tertemiz oldu. Daha sonra tamam dersiniz ve çıkarsınız. Son anda yaptığınız bütün o tikle aktifleştirdiğiniz komut pencerelerinden kurtulmuş olursunuz. Bu da bu kadar basit arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.